Merhabalar, bugün Sincan İşitme Merkezi olarak birlikte cihaz modellerimize göz atalım. Öncelikle C I C dediğimiz kulak içi işitme cihazını görüyoruz. Oldukça küçük, kulak içinde yer alan bir cihaz. Dışarıdan bakıldığında neredeyse gözle görülemeyecek şekilde. Daha sonra receiver'lı dediğimiz cihaza bakıyoruz. Hoparlör kısmı kulak kanalında kaldığı için cihazın kasa kısmı daha küçük. Ayrıca bağlantısını ince bir kablo aracılığıyla yapıyor. Estetik açıdan oldukça kullanışlı, güzel bir cihaz. Daha sonra kulak arkası cihazımıza baktığımız zaman receiver'lıya göre kasa kısmının bir tık daha büyük olduğunu görüyoruz. Receiver'lı cihazımızda bağlantı ince bir kablo aracılığıyla yapılırken kulak arkası cihazımızda ince bir hortumla bağlantı sağladığını görüyoruz. Siz de hangi işitme cihazı size uygun? Hangi işitme cihazı sizin kaybınızı karşılar? Bunları öğrenmek için kliniğimizden ücretsiz randevu oluşturabilirsiniz.